Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Gördüğünüz gibi gene duman test cihazı YouTube'dan gelen bir arkadaşımız var ama kendisi şu an dışarıya şöyle bir yolcu oldu. Pek bu YouTube işlerine, kamera işlerine pek rahatsız olduğu için beni çekmeyin abi, arabamı çekebilirsiniz dedi. Ve telif hakkı olduğu için de plakayı pek çekmek istemiyorum. Arkadaşlar E46 330 bir araç var. 3000 motor, 240 beygir. Bu araçta manifoldda bir kaçak varmış arkadaşlar. Arkadaşımız yazılımcı olduğu için daha evvelden baktırmış başka bir yere ve herhangi bir arıza lambası yanıyormuş basınçla ilgili. Dedi ki abi kaçak kontrol yaptırmak istiyorum. Anadolu yakasında bir tek sizde var. Sizi bulabildim dedi. Biz de dedik ki abi yardımcı oluruz, hiç problem değil. Şimdi araca duman test cihazımızı bağladık vakum hattına ve bu vakum hattında kaçakları size göstermeye çalışacağım. Şöyle arka kamerayı alayım, sonra devam edelim. Arkadaşlar biz duman test cihazımızı bağladığımızda şöyle bir hava hortumu var. Şuraya bağlanıyor. Manifold'dan buradaki bağlantı yerinden manifolda bir hortum gidiyor arkadaşlar.
Hava filtresine.
Ve şu şekilde bir şey anlatmak istiyorum. Bakın şuradan baktığınız zaman, kontrol ettiğiniz zaman bakın burada tam yerinde sıkılmış görünüyor. Enişte yavaşça çevirelim. Yavaşça çevirelim böyle. Bakın bunu takan arkadaş alt tarafı yanlış taktığı için şu aradan kaçırıyor. Bakın. Yani bunu ben hiç çekemedim. Çünkü bağladığım gibi direkt giriş tarafından hava kaçırdı ve hiçbir şekilde ellemedik.
Aynen.
Yani yukarıdan baktığımızda normal, doğru ve kanalında. Bakın arkadaşlar. Şurası biraz daha aşağı kalıyordu. Şöyle duruyordu. Normal kanalında ama dedik ki bunda bir gariplik var. Şurası aşağıya doğru döndükçe buraya kıstırmış arkadaşlar. Yani normalde şuradan geçmesi gerekiyordu. Ve şuradan dumanı kaçırıyordu. Bakın. Şuradan dumanı kaçırıyordu ve biz bunu söktük. Dedik ki bunu kenara alalım. Bakalım dedik emme hattında başka bir kaçak var mı? Bu sefer buradan bağladık ve tekrardan bir kaçak testi yapacağız. Bakalım araçta manifold kısmında bir kaçak olacak mı? Eğer kaçak olacaksa motorun üstünden zaten biliyorsunuz dumanlar çıkacak. Kaçak yoksa herhangi bir yerden duman vermeyecek ve bar basıncı yükselecek ve makineyi kapatacağız.
Çalıştıralım.
Şimdi sistemi bağlayalım. Bakalım kaçak var mı yok mu görelim. Şu an bağlantılarını yapıyorum. Şase ve ceyran kablolarını bağladım. Şuradan da tuşumuzu açıyoruz ve gördüğünüz gibi dumanımızı yavaş yavaş 5 saniye 10 saniye sonra duman gelmeye başlıyor zaten. Burada bazı hava kanallarını kapatmak zorunda kaldık. Hava hortumunu çıkarınca şurada gördüğünüz gibi şu hava filtresine geliyordu. Kapatmak zorunda kaldık kör tapamızla. Buradan da girişimizi verdik. Şöyle uzak duralım bakalım herhangi bir yerden kaçak olacak mı? Daha evvelden manifold contaları, bu daha önceden manifold sökülmüş arkadaşlar. Contaların hepsi değişmiş. Bakalım herhangi bir ihmal var mı onu göreceğiz.
Evet. Bir yerden yavaş yavaş duman geliyor. Ağzını bağladık mı enişte? Kaçmıyor değil mi oradan? Azıcık duman geliyor gördüğünüz gibi ama bağlantısını tekrardan kontrol ediyoruz. Bakalım başka bir şey var mı diye. Eniştem oradan bir şey sezdi sanki ama bilmiyorum. Şöyle uzak tutuyorum ki kamerayı komple motoru görün. Dumanı görebilir misiniz diye.
Gel böyle. Bak.
Şurada sanki bir duman var gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Ne var enişte orada?
Gel böyle.
Bak artış var.
Emme manifoldunda bak. Gel böyle.
Nereden kaçıyor enişte?
Gel hemen çek.
Dur bakayım. Aha. O ne lan öyle? Dur bakayım. Bak bakayım.
Kafayı kamerayı araya sok.
Hatta kamerayı araya sokayım arkadaşlar. Yapacağız.
Bir saniye. Gözüküyor mu? Tapa çatlamış. Tapadan değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaki tapa çatlamış. Oradan bayağı bir duman kaçırıyor. Şu bağlantıyı taksana.
Bak bana.
Bağlantı çıktı enişte. Taktık mı?
Evet. Arkadaki belli zaten.
Giriş hortumumuz çıktığı için tutuyor musun enişte orada?
Evet.
Tekrardan gösteriyorum çünkü çok güzel gösteriyor onu. Bakın arkadaşlar. Evet. Emme manifoldun arka tarafta bir kör tapa var. Bakın arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz oradan kaçak mevcut ve manifolddaki basıncı silindirlere vermek yerine dışarıya veriyor ve basınç düştüğü için bak bayağı arası açılıyor.
Bak, bak arası açık. Sıvı şekilde de geliyor.
Aynen öyle. Basınç düştüğü için de makineyi kapatabilirsin canım. Basınç düştüğü için de araç motor kendini korumaya alıyor arkadaşlar.
Fakir karışımı.
Gördüğünüz gibi aracın duman testiyle arızasını çözdük. Şimdi oraya bir kör tapı yapacağız arkadaşlar. Hatta onu bir çıkaralım enişte. Onu da çekelim. Bakalım neymiş o. Şu seyyarı versene işte. Evet. Arkadaşlar biz aracın sahibiyle görüştük.
Çatlamış.
Bu manifold daha evvelden sökülmüş. Bunu biz aracın müşterisine göstereceğiz. Bakalım ne tepki verecek. Biz de bilmiyoruz. Bizi zaten YouTube'dan görmüş müşterimiz.
Şuraya da çeksene.
Ve tekrardan gelmek istemiş. Ve içine şu körüğü alsana canım. Ve gördüğünüz gibi içi komple duman arkadaşlar. Bakın komple duman. Herhangi bir hava sisteminde kaçak olduğu zaman bize yardımcı oluyor ve arıza tespitimizi çok kısa sürede yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi oraya bir kör tapı ayarlayacağız. Hava filtresini size gösterdim. Kelepçe kısmını sıkamamışlardı. Şimdi bu kör tapayı da gösterdim. Bu kör tapadan sonra da tekrardan deneyeceğiz. Eğer dumanla ilgili kaçak yoksa aracı eksiksiz bir şekilde müşteriye teslim edeceğiz. Şunu al. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size böyle bir faydalı bir içerik üretmeye çalıştık. Sizin de aracınızda vakum hattı ile ilgili bir kaçağınız varsa, herhangi bir turbo olsun, manifold olsun, herhangi bir arızalı ya da motoru korumaya alacak derecede bir arızanız varsa bize başvurabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha önceden de videosunu çektim. Sadece bu duman test cihazımız Vakum hatlarında değil, yağ hatlarında olsun, yağ kanallarında olsun, klima kanallarında olsun ve radyatör kanallarında da olsun bize yardımcı olabiliyor, kolaylık sağlayabiliyor. Sizin de aracınızda böyle bir şikayet varsa bize başvurabilirsiniz. Aşağıda iletişim numaralarımız var. Bizi oradan arayarak randevu alabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.